Evet, yine 1 milim balsadan yapmış olduğumuz pallerimiz oval şekillerini aldı, kurudular. Yaklaşık 2,5 santimlik bir kürdanın ortasından geçirdiğim iğneyi kürdana yapıştırdım ve iğneyi kartonun üzerine yapıştırdım. Daha sonra sökmek üzere. Bu bana palleri eşit bir şekilde yapıştırmam için, palleri kürdanlara eşit bir şekilde yapıştırmam için yardımcı olacak. Şu şey gördüğünüz gibi bir palin ucu öbür tarafa, bir palin ucu benim tarafıma olmak üzere palleri böyle tuttuğumda aynen bu şekilde bunların yapışmasını sağlayacağım. İlk önce bu taraftaki palin sol taraftaki pali yapıştırıyorum. Çok az bir şey tutkal sürüyorum. Ve daha sonra tabii çok hassas, çok dikkat etmem lazım. Tutmadı. Evet, aynı işlemi bu pal için uyguluyorum. Çok hassas bir ayar yapmam lazım. Şu anda hava o kadar sıcak ki.